Bu harika. Yukarıdaki pusula artık gideceğim yolu gösteriyor. Şimdi sola dönmem gerekiyormuş. Gibi.
There's the mountain. Look how close we are.
We flow into seawater.
How do you know?
Do you not smell it?
If that smells the sea,
<laughs> Bu koku denize leş kokuyormuş.
the sea stinks. Look at that.
Şimdi bu kısımda kaydedeceğim.
It's Thor.
Thor, god of thunder.
Thor.
That's right.
Yıldırım tanrısı.
I never thought you listened when Mother spoke of the gods.
I seldom did. Did she speak of one who could feel no pain?
Oh, that sounds like Baldur.
Acı hissetmiyormuş Thor.
Baldur.
Baldur da hissetmiyormuş.
An Aesir god, son of Odin and Frigg.
And Odin is king.
That's right. Why do you ask?
Şimdi ilk sağdan tın tın gidelim. Zaten burası yuvarlak şeklinde. Erken mi geldim acaba? Bence de erken geldim. Yüksekken sağda solda hiçbir şey yokmuş. Gerçekten hiçbir kıyı yok mu acaba? Olmaması mantıklı tabii ki de. Çünkü buraya sonra geri dönemeyeceğiz. O yüzden o tarafa doğru gidelim.
I think I see something. Just sitting there in the middle of the lake.
Parlayan heykeli incele.
I see runes there, on his chest. Can't quite make it out.
Yazı varmış göğsünde.
It reads, sacrifice your arms to the center of the water.
Silahlarınızı suyun merkezine kurban edin.
Awaken again the cradle of the world. What?
Dünyanın beşiği tekrar uyansın.
Throw our weapons into the water? Guess that won't be a problem for you.
Senin için sorun olmaz. Silahını geri çağırabiliyor ya.
Are you gonna do it?
Oğlum istediyse yaparım diye ayağa kalkıyoruz.
Hmm.
Bütün gölü donduruyormuş. Bir de geri çağırıyor.
The axe did not return.
Baltamızı kaybettik.
Hang on, boy!
Okay!
YouTube'da bununla ilgili video vardı.
What is this?
Bu yılan ne söylediğiyle ilgili.
It's the world serpent.
on dakika olmuş.
Stay calm, boy!
I am!
Eğitile dolduruldu mu?
This is great!
It speaks?
Yeah! Mom said he's friendly.
What does it say?
<laughs> Annem dost canlısı demişti.
I don't know.
Kulağım çınladı.
That, that was amazing.
Şimdi kaydedelim.
Wait, there's a shipwreck way over there. See that? And there's a statue of Thor. Except I can see a lot more of him now.
The water dropped, and the serpent rose.
Su seviyesi bayağı bir düşmüş.
Oh, that must be why the beach wasn't there before, see? And there's the mountain. Look it. That building leads from the foot of the mountain to that golden temple.
It was all just under the surface.
Şu karşıdaki adamın göğsünde yazıyordu yazı.
Except for the statue. Good thing, huh? There's even a dock. There, next to the flag. We're going to the dock first, right? We'll be the first people to walk on it in who knows how long.
You know that serpent?
He's one of the giants. And he's so big he's wrapped around the whole world and bites
Bu hangisiymiş?
his own tail.
Yazmıyor imiş.
An exaggeration.
Az önce Midgard'ın dünya yılanını uyandırdık. Babamın bizi yemeye kalkışacağını düşündü ama annem Jörmungandr'ın dost canlısı bir dev olduğunu söyle söylerdi. Bizimle konuşmaya çalıştı ama dediklerini anlayamadım. Tüm devlerin konuştuğu lisan bu mu acaba? Şu an bizimle çok ilgileniyormuş gibi görünmüyor. Keşke onunla konuşabilsem. O kadar sorun var ki nereden gelmiş, bütün gün ne yapıyor, ne yiyor, onunla konuşmanın başka bir yolunu bulabiliriz belki.
I don't know. Looked pretty big to me.
Be ready!
Şunu şu an patlatamıyorum. Öteki tarafta ama patlatınca da bir işe yaramıyor. Şunu alamıyorum şu an. C. Bu karabasan peşimden gelip beni saf dışı bırakmaya çalışıyor ama bu onları durdurabilirim. <laughs> Umarım ya. Onlardan gerçekten korkuyormuş. Bu bir şeyi çeviriyordu ama neyi çeviriyordu şu an? Şuradaki dişlileri çeviriyormuş. Kurgunun sesini duyuyorum. Bir yerde uçuyor ama.
Hey, that could be valuable.
Terk edilmiş gemi. Ha, bunu çocuk okuyormuş. Bunu da açalım gidelim.
Some kind of drawing. Maybe a map?
Belki de harita mı? Tomarla T'ye basılı tut.
Maybe a treasure map!
Lan T'ye basılı tut. Haritanın diğer ucuyla uğraştıracak beni şimdi ya. Külliyat. Bu. Düşmüş bir kafa var. İnsanların ve hayvanların hükümdarları, hükümdarı, krallığına efsanevi zırhı dövmek için gereken malzemeleri edinip edinemediğini öğrenmeye gelmişti. Tek bulduğum ölüm ve hüzündü. Bu adağı cüce kralın haşmet arayışı, arayışı yüzünden ızdırap çekmiş olanların anısına bırakıyorum. Bulacağım seni. Şimdi çocuğu buradan yukarı atamıyoruz. O taraftan biz geleceğiz. Neyse gidelim.
Look up there.
Demeden önce Oğlum vuruyorum vurmadı sayıyor. Lan. Sonunda. Şimdi burada kaydedelim gidelim.